Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp sonra da yorum yazarsan beni mutlu edersin. Ve bu şekilde daha fazla video gelmesini sağlarsın. Evet, teşekkür ederim şimdiden. Videoya geçebiliriz.
Arkadaşlar sonunda Warden'dan kaçabildim. Burası neresi? Grand Sinop. Tam şuradan geldim işte. Tam ileride birkaç yer vardı. Bu arada ben nerede bilmiyorum arkadaşlar. Kayboldu şu an.
Hey!
Var. Lan, lan dayı ne yapıyorsun?
Hey hey hey!
Dayı ne oluyor lan?
Sen burada ne yapıyorsun lan? Sen burada ne yapıyorsun?
Dayı iyi misin? Ben peşimde kaslı bir adam vardı, ondan kaçıyorum dayı.
Aa, tamam. Bunlar tehlikeli çocuk adam. Şimdi sen bunlar çok tehlikeli yerler.
Evet dayı, Alzheimer'sın galiba, az önce aynı şeyi söyledin.
Elindeki kılıç. Ne? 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 Ne?
Dayı sen konuş, ben seni dinliyorum dayı. Dayı konuş sen.
Elinde kılıç gördüm çocuk adam. Onu göstersene.
Al.
Aa, aman tanrım. Bu kutsal kılıç.
Ne oldu?
Kitaplarda okuduğum kılıç.
Lan. Dayı sen bunun kutsal kılıç olduğunu nereden biliyorsun?
Kitaplarda duymuştum. Okumuştum.
Vay dayı bir şey diyeceğim. Şimdi normalde biz iki kişiydik. Bir önce ben her gün bunu kayıt alıyorum dayı. Geçen videoda şimdi bir laboratuvar bulduk bu dünyada. Siyah adam diye bir adam var burada dolaşan. Bizi bir laboratuvara getirdi. Orada bir tane kaset izlettirdi. Kasette Wither iskelet kafalı bir adam vardı ve bir tane adam üstüne deneyler yapıyordu falan. İşte sonra o siyah bir yaratığa dönüştü. Orada kayıt bitti. Biz de en aşağı katta bir tane kütüphane bulduk. Kütüphanede bir tane garip bir vardınımsı bir yaratık vardı ki bir sürü sandık da vardı. Sandıkların içinden şalter bulduk ve bir tane kilitli kapıyı açtı ve kilitli kapıdan bu kılıç çıktı abi.
Hı, anladım.
Siyah adam. Siyah adam ne abi biliyor musun sen siyah adamı?
Siyah adam. Şimdi şurada bir şey var görüyor musun?
Evet.
Portre var. Hadi gel ona bakalım.
Tamam abi. Devedo yazıyor burada. Ne yazabilir ki başka?
Sesleri geliyor bir yerden. Bu ne böyle?
Abi lan. Abi basma bence ama. <laughs> Diyor biri. Lan. Lan geliyor.
Evet, bu ne? Lan! Lan!
Dayı ateş et dayı tüfeği. <laughs> Avcı tüfeğini ateş et şuna. Of. Arkadaşlar gördünüz mü?
Aç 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 çocuk adam. Arkamdan gel çocuk adam. Ben seni koruyacağım.
Tamam dayı.
Dayı az önce kapıyı zaten neyse. Ulan! Ateş ediyorlar. Dayı.
Yerden geliyorlar. Her yerden.
Ha, ha.
Aa, çok kötü oldum.
Kurdum kapıyı ört, kapıyı ört.
Ah,
Lan örttün mü?
dur dur dur. Dur. Aa, benim. Ah. Benim.
<laughs> Dede, dede kalp krizi geçiriyorum dedi.
Ah, ah, ah,
Lan ört kapıyı. Alzheimer. Lan kapıyı örttüğünü unutuyorum.
ah.
Ben örtüyorum, elleme kapıyı.
Evet. Ben şimdi bu çok tehlikeliyim çocuk adam. Ben eve gidip zırh getirmeliyim. Tamam, beni bekle burada.
Tamam çabuk ol. Ben burada bekliyorum dayı seni.
Ah, benim benim ah,
Şöyle elde kılıçla can doldurayım ben. Dolarsan.
ah benim. Ah, ah, bekle lan.
Acıkıyorum.
Ah,
Sanırım bu kılıç çok güçlü. Çünkü elime aldığım an acıkmaya başladım.
şu zırh halim. Güzel.
Ne oluyor lan? Dayı ne yapıyorsun orada? Dayı bir şeyler diyor kendi kendine. Dayı hatim indiriyorsun galiba dur.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Gel gel gel. Ah,
A dayı? Dayı?
al şunları. Al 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 bakayım şunları çocuk adam. Al.
Dayı elinde diye demir kapı var.
Evden söktüm getirdim. Bir şey olur diye. Al.
Yemek var mı dayı?
Yemek sayılır mı bilmiyorum ama bunlardan var çocuk adam. Al bakayım.
Lan. Lan dayı bu yemek mi dayı? Dayı bunların tanesi kaç lira sen biliyor musun?
Ben bunu şeyden buldum. Tapınaktan buldum.
Of.
Tapınaktan buldum. Hiç yemedim.
Gel hadi. Dayı sen önden git, ben ölürsem falan şimdi.
Tamam. Lan hayırsız ev.
Ya da ben gidiyorum dalıyorum. Lan ne oluyor lan? Lan taramalı tüfek atıyor.
Lan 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 lan. Aa, aa, ölüyorum ölüyorum. Ananız.
Oh.
Aa, belime vurdu.
Lan dayı iyi misin? Al dayı. Ye lan şunları.
Ay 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 ay. Yeniyor mu bu? Aa, yeniyormuş.
Dayı içeride daha fazlası olabilir. Evet iki tane bekleyen nöbetçi var dayı. Kapıyı açsam sen direkt vursan onları uzaktan.
Tamam.
Geç yanıma. Ya da buradan geçeyim dur. Nişan aldın mı?
Aldım aldım. Lan
Vurabildin mi?
dur dur.
Lan.
Aç aç bir daha aç bir daha aç. Bir daha aç. Aa!
<laughs> Dayı.
<laughs> Ah, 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 ah,
Dayı iyi misin? <laughs> Dayı kalbin şekerim var galiba.
ah. Tamam doldurdum. Bir daha aç, bir daha aç, bir daha aç, bir daha aç.
İçeride daha var. Tam açıyorum. Dayı çabuk ol hadi.
Aç. Lan aç etmiyor, aç etmiyor.
Oh,
Zıplık yaptı, zıplık yaptı.
oh. Dayı bu adamlar çok tehlikeli. Oh.
Ah vurdum, vurdum.
Dayı ben vururken benden uzak dur. Kılıcım çok fazla vurabilir. Ah. Temiz mi?
Temiz. Bu ne lan? Bu ne lan parlıyor falan, ne bu?
Evet. Dayı kurtulduk.
Evet kurtulduk da. Bu ne parlıyor bu? Bu ne? Bu ne parlıyor bu?
Dayı bu buna şey deniyor buna.
Şurada burada.
Teknolojik kutu deniyor buna. Böyle çalıştırıyorsun bıçık bıçık sesler çıkarıyor bu.
Aa, bu ne? Aa.
Ya.
Aynen. Bu ne? Bu ne? P ile başlayan bir şey var.
Evet.
P O R A.
Evet işte böyle. O bir sürü tuş var.
Tamam.
Ben bu tuşların hepsine basmak istiyorum.
Hiçbir şey olmuyor.
O sandık. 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 Çok tane var.
Ne yapıyorsunuz lan burada siz?
Sana ne lan?
Konuşsanız oğlum.
Abi bunlar.
Sizi nasıl getirdiler buraya?
Bizi kaçırdılar.
Tamam. Allah kurtarsın.
Lan kurtarmayacak mı bizi? Nereye gidiyorsun lan? Lan dur. Lan durun.
Abi kurtarabilirdik onları.
Boş ver ya. Uzun burunlar, para göz hepsi. Bakalım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Belim ağrıyor.
Abi bana ok lazım ya.
Bu yeniyor ya. Bu yemek değil mi bu?
Evet.
Yesin abi bana. Tamam.
Bak yedim ben mesela. Abi okun var mı?
Hadi çabuk olun, çabuk olun.
Fazla.
Silahları çıkarın, etrafta birini gördüm.
Tüfek de olabilir.
Abi yaşlı bir adam sesi duyuyorum.
Tüfek var. Şeyde, o şey adamdan düştü. Ok da var. Al bakayım.
Oh.
O da.
Lan ateş etti bu. Bir dakika.
Lan gördüm onları, ateş edin, ateş edin.
Lan adamlar gördü bizi, kaç.
Kaçıyorlar.
Lan lan lan.
Lan dede kaç, geri kaç geri. Dede.
Aa, aa, ölüyorum,
Dede kaç.
Durun orada, teslim olun.
ölüyorum, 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 ölüyorum.
Dede kaç.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Lan ne oluyor?
Dede. Dede. Oh. Oh. Dede. Heh.
Fıtığı tuttu. Fıtık.
Dede, dede iyi misin? Dede çok yaşlısın.
Fıtığı tuttu.
Keşke CNR de yanımızda olsaydı.
O kim la?
O benim diğer ortak. Onunla beraber girdik bu işe ama ondan ses yok.
Ee,
Dede burası neresi?
Burası ne böyle? Ha, aşağı şeyler var.
Ney var?
Diken, diken var aşağıda.
Düş ananı.
Ah, kan var yerde. Ee, fıtır, fıtır tuttu ya.
Ee, bu ne böyle? Oda 62.
Ne yazıyor? Ben okuyamıyorum ben fazla. Ben okuma bilmiyorum ben fazla.
Abi oda 62 yazıyor, başka hiçbir şey yazmıyor. Wither denek 30.
Tamam,
Hocam ne bu böyle? Hocam burada bir şey yazıyor. Bir dakika. Şirketimizin 90. yılı. Babam sağ olsun. Abi bu ne?
bilmiyorum. Burada yol var. Parlayan. Çubuk var burada.
Dede sakın düşme bak sen şimdi yaşlısın biraz.
Burada Mahmut Hoca var.
Nasıl? <laughs>
Köyün imamı bu. Seni buraya mı kaçırdılar?
Lan bakma bence dede, bakmayalım, tehlikeli biraz. Denek Mahmut abi.
Evet ya, böyle kaçırdılar, buraya tuttular, böyle
Aa, denek
Abi
bekliyorum.
yapmışlar ya.
abi dikkat et. Çok tehlikeli. Aa, aa.
Neyse görüşürüz.
Nasıl?
Lan
Abi sakın vurma, direkt kırılıyorlar borular.
ben mesela blok mu var?
Dikkat et. Dede dikkat et. Dede. Hadi dede. Başarırsın.
E, e, başardım, başardım, başardım.
Hadi. Hadi. Hadi hadi. <laughs> Hadi. Lan.
Aaaa!
Gülsem mi? Ağlasam. Dede. Olamaz. Arkadaşlar. Dede saplandı. Dede.
Geldim. İçime girdi.
<laughs> Ya. Dede. Hayır ya. Aa, burada ne yazıyor? Şirketimiz dünden bugüne çalışıyor. Neden iskelet <laughs> fotoğrafı var? Tuşlara dokunuluyor mu? Abdülhamit AŞ şirketi. Arkadaşlar dediydi. Lan Mahmut abi düşmüş aşağıya. <laughs> Mahmut abi aşağıda dolaşıyor. Neyse. Lan burası neresi? Burada bir sürü bilgisayar var. Ben de kullanmak istiyorum bunları. Bunları çalsam kaç lira eder? Hatta bak şu floresan mıdır artık? Bunları da çalsam iyi olur aslında.
Burası neresi lan? Bu şalteri indirdim mi? Neyse. Lan Sencer? Sencer? Sencer niye konuşmuyorsun? Sencer? Hayır. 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 Hayır.